Onunla ilgili hemen müracaat ettik. Hem İstanbul hem Bursa'dan, yani ikisinden de araması var. Hem İstanbul hem Bursa hem de İzmir'de de var bir tane. Ya garip bir şey yani. Thodex'le ilgili 2,5 saatte çıkardık biliyorsunuz.
Tamam.
Bunu da biz çıkardık.
Tamam. Peker'le ilgili
Başsavcılık, yani yöntem şöyledir. Başsavcılık, Adalet Bakanlığı, biz Peker'le ilgili müracaat ettik. Difüzyon denilen bir bölümü aldılar.
soğutma, bekletme, inceleme.
Yani incelenecek. Yani mesela FETÖ'cüleri de böyle yaparlar biliyor musunuz? Difüzyon denilen, bakın difüzyon denilen bölümü aldılar.
O zaman uluslararası bir şey olduğunu düşünüyorsun.
FETÖ'cüleri de böyle. Mesela biz FETÖ'cüleri kırmızı bültenle arayamıyoruz. Bunu biliyor musunuz Merdan Bey?
Biliyorum.
Müracaat ediyoruz. Kırmızı bültenle biz arayamıyoruz. Difüzyon bölümünü alıyor. Ondan sonra da ilgisizdir deyip geçiyor. Ve Emniyet Genel Müdürümüz, ilgili arkadaşlarımız her gün arayıp ya bu yanlış bir şeydir, bunu niçin böyle yapıyorsunuz diye söylemelerine rağmen.
Peki ikinci sorum. Sayın Cumhurbaşkanı ile bu konuda görüştünüz mü?
Yani bu meselelerin ilk başlarında Sayın Cumhurbaşkanımız da yani bu bir değerlendirme
Bir açıklama yapmasını bekliyor musunuz?